Muğla Milas Dörttepe Köyü'nde Olive Garden Retreat'teyiz. Burası meditasyon, nefes, yoga çalışmalarının yapıldığı bir yaşam merkezi. Şimdi bu güzel yeri sahibi Çiğdem Sarı Fraser'dan dinleyeceğiz. Çiğdem Hanım merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok heyecanlıyım sizden dinlemek için bu güzel yeri. Anlatır mısınız bize nasıl bir yer Olive Garden?
Olive Garden herkesin kalbine dokunabileceği, o içindeki iç çocuğu mutlu edebileceği gerçekten çok güzel bir yer bizim için ama gelenlerden de öyle duyuyoruz. Bir kere buranın enerjisi çok güzel. 600 zeytin ağacıyla çevrili etrafımız ve zeytin ağaçlarının verdiği enerji muhteşem. Arada çok 500 yaşın üzerinde ağaçlarımız da var. Onlara arada bir sarıldığınız zaman gerçekten çok güzel oluyor. Kayaların enerjisi, taşın enerjisi zaten bambaşka. Artık taşla iyileşme, healing bir sürü metotlar da var. O yüzden kayalardan da çok güzel enerji geliyor. Yani enerjisi çok yüksek bir yer.
Doğal formunu hiç bozmadan burada çok güzel bir yaşam merkezi kurmuşsunuz. Yeni de faaliyete geçtiniz. Aslında elbette tabii ki birikimi çok çok öncedendir. Biz de dün ilk dersinize katıldık. Yoga, nefes, meditasyon çalışmaları yapıyorsunuz. Hepsinin eğitmenisiniz. Burası gerçekten çok detaylı bir yer, çok komplike bir yer. Enerjisinin güzelliğiyle birlikte. Ben mikrofonu size veriyorum. Birlikte gezelim isterseniz. Çiğdem Hanım, burada doğal formu hiç bozmadan çok güzel bir yaşam alanı yaratmışsınız. Arkada çok güzel kayalar var. Hatta zen bahçesi gördüm. Nasıl gerçekleşti bunlar?
Biz burayı zaten doğal dokusuna aşık olarak almıştık ve içimizde öyle bir gün iyileşme merkezi yapılır diye de bir şeyler geçmişti, benim kalbime akmıştı. Bunu hayata geçirdik. Burada arkada gördüğünüz kayalıkları tek tek fırçayla temizledik. 3 tane adam 3 gün hiç durmadan o kayaları fırçaladılar. Çünkü biz doğala çok önem veriyoruz. Doğal formun bozulmamasına çok önem veriyoruz. Burada gördüğünüz her bir şeyi yaparken hep boş alanı seçtik. Bir tane zeytin ağacına zarar verilmedi. Hatta bir tane çam ağacımız var arazide. Onu bile koruma altına aldık. Kayalarımızı temizledik. Kayaların olduğu yere zen gönüllü Japon çocuklarımız vardı. Onlar zen bahçesi yapmaya karar verdiler. Hatta ilk tower'ı onlar diktiler. Henüz tamamlanmadı ama tamamlandığında orada bir de aynı zamanda kaktüs alanı olacak. Orası kaktüs bahçesi olacak. Çünkü kayaların arasında kaktüs biliyorsunuz çok keyifli, çok güzel gözüküyor. Bir de bir açık yoga platform alanı yapacağız. Orada akşamları ve sabah erken saatlerde meditasyon ve yoga gerçekleşecek. Bunun dışında Mesela burada gördüğünüz çok küçücük zeytin ağacı. O aslında yabani zeytin ağacı ama biz yabani diye onları söküp atmadık. Bizim için çünkü her bir ağaç bir can demek. Biz buraya 300 tane ayrıca ağaç diktik geçtiğimiz yıldan bu yana. Mesela zeytin ağaçlarının arasında incir ağacı zeytinin kalitesini artırır. Çünkü Akdeniz sineği diye bir şey var. Zeytin için çok zararlı bir sinektir. Tam incirlerin olgunlaşması mevsiminde çıkarlar ve incirler onu kendisine çeker ve incirin döllenmesini sağlar. Dolayısıyla zeytinden çok kaliteli, iğne yemeden kaliteli zeytine oluşur. Arazinin her bir tarafına 35 tane incir ağacı diktik.
Muhteşem.
Elmamız var, armutumuz var, iğdemiz var, kayısımız var, yani ıhlamurumuz var. Deniyoruz. Olanlar olacak, olamayanlar, iklim şartlarından dolayı yaşayamayanlar belki gidecek ama hepsini denemeyi çok istedik. Çok ağaç ektik, çok çiçek ektik, çok bitki ektik. Ayrıca arazi çok büyük, biliyorsunuz 20 dönüm bir arazi üzerine kurulu ve 600 zeytin ağacımız var. Kendi ürünümüzü kendimiz üretmek istedik. Çünkü ben vejetaryen besleniyorum, eşim öyle. Buraya gelen herkese biz kendi ürünümüzden yemekler sunmak istiyoruz.
Tamamen kendi ürünlerinizi yiyorlar gelen misafirleriniz ve sizler.
Aynen. Evet, hepimiz. Yani biz ne yiyorsak herkes onu yiyor. Herkes ne yiyorsa biz onu yiyoruz. Kesinlikle ayrım yok. Aynı masada oturuyoruz, yiyoruz. Gönüllü çalışanlarımız bizim çocuklarımız, öyle görüyoruz onları. O yüzden hiç kimsenin ayrımı yok burada. Hepimiz biriz ve eşitiz. Zaten buranın amacı da o. Herkese o birliği aşılayabilmek, bir olduğumuzu, eşit olduğumuzu anlatabilmek. Bir organik bahçemiz var. Bütün sebzemizi kendimiz ürettik ve yaz boyu hiçbir yerden sebze almadık. Bir tek o yangın döneminde biraz sebzeler küstü, yandı. Ama havalar serinler serinlemez tekrar işte her gün 1 kilo patlıcan topluyoruz, 1 kilo salatalık topluyoruz. Onun altında meyve bahçemiz var. Her çeşit, o 300 ağacın dışında ayrıca bir sürü limonumuz, portakalımız, karadutumuzun olduğu küçücük bir vineyard yaptık kendimize, bağ yaptık. Orada da çok çeşitli üzümlerimiz var. Çünkü istiyoruz ki buraya gelen herkes buradaki ürünlerle yesin. Ha çok olursa belki satarız, ek bir gelir olur. Ama burası bize yetsin. Çok dışarıyla bağımız olmasın çünkü gerçekten artık gıda sektöründe maalesef bilgisizce diyeyim çok fazla tarım ilaçları kullanılmaya başladı ve biz bu zehiri içimize almak istemiyoruz. O yüzden kendimiz üretmeye başladık. Bu sene çok güzel geçti. Bundan sonra da daha çok olacağına inanıyorum.
Orada kavunlar yetiştirdik. Yüzlerce, yüzlerce kavunumuz oldu ve kavunlar gerçekten çok büyük. Bütün kış yetecek kavunumuz var ve biz dağıtıyoruz bir de. Yani <laughs> sadece biz yemiyoruz, dağıtıyoruz gelen misafirlerimize de.
Harika, harika. Ve aynı zamanda da çok bereketli bir yere dönüşmüş. Zaten siz burayı oluştururken buraya duyduğunuz, doğaya duyduğunuz saygı ve itina ile birlikte buranın bir enerjisi oluşmuş. Peki misafirleriniz geldiği zaman bu ürünleriniz, lezzetli tatlarınızı, organik tatlarınızı yemenin yanı sıra burada neler yapıyorlar? Çünkü buradaki tüm eğitimlerin eğitmenisiniz aynı zamanda. Biz de dün sabah katıldık çalışmanıza.
Evet.
Biraz ondan bahsedelim mi? Bu güzel bahçenizde nasıl çalışmalar oluyor?
Bir kere yoga eğitmeniyim. Temel yoga eğitmeniyim. Yoga derslerimiz var. Yin yoga eğitmeniyim. Onu yapıyoruz. Kundalini yoga eğitmeniyim. Onun dışında pranayama nefes teknikleri yapıyoruz. Bunun dışında ayrıca nefes, çünkü nefes her şey. Nefesi anlatmazsam hayat eksik kalır. Yaptığım her çalışmanın içinde nefes var. Nefes terapistiyim. Burada bütün bu çalışmaları gerçekleştireceğiz. İşte Ekim ayında ilk Yin Yoga eğitmenlik kampımızı açacağız. Ondan sonra meditasyon kampını açacağız. Yani bunların hepsi artık hayata geçiyor. İnziva kampı yapıyoruz aynı zamanda. Biliyorsunuz inziva sessizlikte insanların kendileriyle barışabilmeleri, kendi iç çocuklarına dokunabilmeleri ni gerektirir. Çok güzel bir etkinlik.
Zaten yeriniz de buna çok çok müsait.
Evet, yerimiz buna çok müsait. Öyle bir inziva kampı yapacağız. Onun dışında nefes kampları gerçekleştireceğiz. Bunlar çok yakında hayata geçecek çalışmalar arasında.
Gezerken Çiğdem Hanım çok güzel bungalov evlerinizi gördük. Tabii kamp etkinlikleri yaptığınız için hem konaklama da oluyor. Günübirlik gelip gidenler de oluyor değil mi buraya?
Evet, şimdi
Bungalovlarınızda kaç kişi konaklayabiliyor?
bungalovlarımızda 4 oda var. İkişer kişilik odalar ve 8 kişi kalabiliyor. Şu anda 16 kişi konaklayabilir mekanımız var. Bir üçüncüsü işte daha bitmek üzere. Ayrıca çadır alanımız var. İnsanlar çünkü belki konaklama fiyatı yüksek gelebilir ya da belki çadırda kalmayı tercih edebilirler.
Çadırlarıyla da gelebilirler ya da siz temin edin.
Kendi çadırlarıyla biz de temin edebiliriz ama kendi çadırlarıyla da gelip çadır kampta kurabilirler ve bizim etkinliklerimize katılırlar. Böyle de bir alternatif seçenek de var.
Çok güzel. Peki bu etkinliklerinizi siz uygularken, kamplarınızı uygularken ne tür hizmetleriniz var?
Öğünleriniz vesaire. Ya da kaç günlük yapıyorsunuz genelde kamplarınızı?
Şimdi genel kamplarımızı genelde hafta sonuna denk getirmeye çalışıyoruz ve 3 günlük kamplar oluyor. Ama yakın bir zamanda artık 10 günlük kamplara da geçeceğiz. Çünkü bir arınma kampım var benim. Çok sevdiğim ve yani benim sık sık da uyguladığım. Arınma dediğim hem ruhsal anlamda hem bedensel anlamda bir arınma. 10 günlük bir kamp bu. Böyle bir kampa da başlayacağız. Hindistan'dan benim eğitmen arkadaşlarımdan bir tanesi gelecek. Onunla birlikte uluslararası inziva çalışmalarına da başlayacağız çok yakında. Bunun dışında gelenlere çok fazla yemek yedirmiyoruz tabii. Çünkü sabah erken başlıyoruz güne ve nefesle başlıyoruz. Sonra yoga geliyor. Dolayısıyla bizim sabah kahvaltımız biraz brunch'a dönüyor, brunch'a kaçıyor ama brunch'ta yok yok yani. Kahvaltıyla öğlen yemeği gerçekten birleşiyor. Bir de bahçemiz çok bereketli. Biz ne kadar çok sevgi verirsek bahçeden o kadar çok ürün alıyoruz. Dolayısıyla her şeyimiz dolu dolu ve çok lezzetli.
Gerçekten çok çok lezzetli ve çeşitli.
<laughs> İnsanlara bunu sunuyoruz. Çayımız var, ilkindi çayımız var, akşam yemeğimiz var ve bol bol da meyvamız var. Zaten burada ürüyor yani, sunmasak çok ayıp olurdu. Bol bol da meyve sunuyoruz. Bunun dışında kahve yok burada. Çünkü doğal yaşam merkezi. Bitki çayı istemediğiniz kadar her çeşit bitki çayı var. Onun dışında sunabildiğimiz çalışmaların dışında sohbetlerimiz var.
En güzeli de o değil mi? Bütün bunların güzel sohbetler ve paylaşımlar eşliğinde olması. Peki Çiğdem Hanım, şuna değinmek istiyorum. Burası Bodrum Havalimanı'na 10 dakika uzaklıkta değil mi? Yani bu çok önemli bir ayrıntı bence. Çünkü ulaşım çok kolay.
Evet, evet.
Mutlaka size günübirlik gelen ya da hafta sonu gelen İstanbul'dan ya da diğer illerden gelen çok misafirleriniz oluyordur. Bunu da belirtelim izleyicilerimize. Çünkü Bodrum Milas Havaalanı 10 dakika uzaklıkta.
Evet, biraz önce sordunuz zaten, onu ben cevaplamayı atladım. Kusura bakmayın ne olur. Havalimanına çok yakın burası ama bu hafta sonu yaptığımız 3 günlük kampımızda günübirlik katılımcılar da geldi. İzmir'den de gelenler oldu. Yani günübirlik de bizim çalışmalarımıza insanlar katılabiliyorlar ya da günübirlik buraya gelip bütün gün burada vakitlerini de geçirebilirler. Yine bizim çalışmalarımıza katılırlar. Havalimanı gerçekten 10 dakika, o da belki 5 dakika ama yol biraz köy yolu, biraz virajlı olduğu için 10 dakika alıyor. O da bizim için çok büyük bir avantaj. Sonra gördüğünüz gibi mekan, yani resmen dağ başındayız diyebilirim. Çok fazla Ev yok etrafımızda. Onun olmaması da gerçekten kamp alanı için ideal bir ortam.
Gerçekten de öyle.
Bu da bir yani bir avantaj bizim için.
Çok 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 büyük bir özellik aslında. Çünkü gelenler burada gerçekten dinleniyorlar. Çiğdem Hanım, çok güzel anlattınız ama ben şimdi bunların hepsini yerinde görmek istiyorum. Bahçenizi, havuzunuzu, bungalov evlerinizi gezdirir misiniz bize?
Ay, çok sevinirim, memnuniyetle birlikte ilerleyelim isterseniz. Şu anda bu gördüğümüz yerde benim esas yoga alanım. Şimdilik çimlerin üzerinde yapıyoruz yukarıda ama gerçek yoga alanım burası. Bütün çalışmalar bu salonda yapılacak. 20 kişi kapasiteli. Kapılar sürgülü. Eğer çok fazla olursak etrafı da yayılabiliyoruz. Yani 28 kişiyi çok rahat ağırlayabiliyoruz burada. Öyle bir çalışma merkezi. Henüz bitmedi ama bir haftaya toplanacak. Pek bir şey kalmadı çünkü. Çok yakında artık kış da geliyor zaten. Bundan sonraki çalışmalarımızı burada gerçekleştireceğiz.
Çok güzel. Kışa hazır mekanınız değil mi?
Evet, kışa hazır.
Burada çok güzel bir havuzunuz var. Bu havuzda da çalışmalar ileride yapacağınızı anlatmıştınız bize.
Evet, çok doğru. Benim nefes kampından sonra özellikle yapmak istediğim bir meditasyon var. Bu doğum meditasyonu, suda doğum meditasyonu. Havuzu özellikle bütün ölçüsü filan suda doğum meditasyonuna göre ayarlanmış bir havuz. O meditasyonla gerçekten cenin pozisyona geliyorsunuz ve gerçekten kendi doğumunuzu yaşıyorsunuz. Havuzu ilk yapmaktaki amacımız buydu. Ama havuz bittiğinde buraya öyle bir renk kattı ki, yani yüzüyoruz da şimdi, tabii ki yüzebiliriz de. Ama böyle bir çalışma da gerçekleştireceğiz bu havuzda.
Sevgili izleyenler, Olive Garden'da gezmeye devam ediyoruz. Çiğdem Hanım, şu an meyve bahçesindeyiz ve ben burada çok güzel kavunlar görüyorum.
Evet, bugün öğlen yediğiniz kavunlar buranın kavunları.
Çok lezzetliydi.
Evet, çok gerçekten toprağı da çok verimli, suyu da çok verimli. Dolayısıyla bu tada da yansıyor. Bağımız var. Yeni ektik. Seneye inşallah üzüm alabileceğiz. Limonumuz var, ayvamız var, muzlarımız var, bal kabaklarımız var. Gördüğünüz gibi her yer sapsarı bal kabağı. İncir ağaçlarımız var. Daha neler anlatayım size.
Yani tam olarak şöyle diyebilir miyiz?
Portakalımız var, her şey var.
Buraya gelen misafirleriniz ruh sağlığı için geliyor ama gıda olarak da sağlıklı beslenip beden sağlıklarını da yerine getirip en azından burada başlangıcı yapıp öyle gidiyorlar.
Alıp gidiyorlar. Aynen, çünkü şöyle bir şey oldu. İlk inziva kampımı yaptığımda vejetaryen yemek veriyoruz herkese ve insanlar etsiz yemek yemeye alışık değiller. Yine kendi ürettiğimiz sebzelerden sunuyoruz her şeyi ve herkes taze fasulye yiyor. Diyor ki aman Allah'ım, etsiz taze fasulye ne kadar lezzetliymiş. Ya da kuru nohut yiyorlar mesela. Ya etsiz ne kadar güzelmiş, kuru nohutun tadının böyle olduğunu bilmiyordum. Ve çok kişi kendi yemek düzenini değiştirdi. Yavaş yavaş
Tam onu soracaktım. Yani buradaki kamplardan sonra fikri değişip giden oldu mu?
sonra giden oldu, çok oldu. İnşallah daha da çok olur. Bunu çok severek severek izliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Şifa olsun burada yenilen her ürün herkese.
Misafirlerinizin kaldığı bungalovlar tam arkamızda şu anda. Gayet de konforlular ve çok güzel görünüyorlar.
Evet, eşim mimar, o çizdi ve çok güzel yaptık. Dediğim gibi iki oda var bir katta, üst katta da iki oda var. Her bir odada iki tane tek kişilik yatak var ve bir tanesinde 8 kişi kalabiliyor. Tuvalet, banyo var her bir katta da. Henüz bu tamam. Burada şu anda misafirler var. O yüzden sizi gezdiremiyorum. İkincisi de bitmek üzere. Bir haftaya o da tamamlanacak. Bungalovlarımız da artık hayata geçti. Şu gördüğümüz alanda bu tarafı, şu gördüğümüz alanda çadırların kurulacağı alan. Ama henüz tam bitiremedik çünkü çadırların dağılması gerekiyor çadır alanına.
Hı? Burada çadırlarıyla gelenler, isteyenler bungalovlarda konaklayabilirler.
Çadırlarıyla gelen kalabilecekler. Bungalovda konaklayabilecek. Evet, böyle bir mekan, yaşam alanı.
Yaşam alanı. Bildiğim kadarıyla bir de zeytinyağı üretimiyle ilgilisiniz. Aynı zamanda altın madalya ödülü aldınız kalitesinden dolayı. Anlatır mısınız bize?
Evet, bahsettiğim gibi burada çok zeytin ağacımız var. Yamaçta olduğumuz için arazi sürekli hava alıyor ve gerçekten zeytinyağının kalitesi çok güzel, çok kaliteli. Bir önceki sene ortak yapmıştık bir başka arkadaşımla. Geçtiğimiz sene biz kendimiz yaptık. Soğuk erken hasat, soğuk sıkım zeytinyağını ve Muğla'da Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yaptığı kalite yarışmasında altın madalya ödülü aldık. Bu sene de ürün çok fazla, gördüğünüz gibi dallar yere değmek üzere. Ve Ekim ortası normalde hasat başlıyor ama sanırım biraz erken toplayacağız bu sene. Çünkü çok fazla sıcaklardan orada gördüğümüz gibi zeytinler biraz kararmaya başlıyor. Erken hasat olduğu için bizim aslında zeytinlerimizi yeşilken toplamamız gerekiyor. O yüzden sanırım biz bir hafta sonra hasata geçeceğiz gibi gözüküyor.
O zaman şimdiden kolay gelsin diyoruz size.
Çok teşekkür ederim.
Bereketli işler diliyoruz ve tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.